Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler, Yenigün TV'leri Erşen Şile Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olun mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dop dolu bu bir program. Bugün yarışların adresi Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak yarışlar. 2 altılımız var, 9 koşulu bir program. Baktığımız zaman genelinde programda güzel, keyifli bir program siz sevgili severleri bekliyor. Tabii ki dikkat edilmesi gereken, biliyorsunuz özellikle Bursa, Ankara'da çok farklı isimlerin devreye girmesi, özellikle bu illerde ikramiyeleri de çok üst seviyelere çekiyor. Bugün baktığımız zaman kağıt üzerinde evet kazanmaya yakın isimler var mı? Var ama tabii kağıt üzerinde bu işlerin değerlendirilmesi olmuyor. Yarış başka bir durum. Özellikle biliyorsunuz artık neredeyse bir gün kaldı bu ayı bitirmemize. Mayıs ayının sonu olmasına rağmen özellikle İstanbul, Marmara bölgesi ve İç Anadolu bölgesi Ankara'da, yine Bursa ve Kocaeli'de havaların özellikle daha çok yağmur aldığı bölgeler. Bugün de baktığımız zaman programa girmeden yaklaşık bir saat önce Ankara'daki arkadaşlarımla görüştüğümde 21 derecelik ki mevsim normallerinin bayağı altında ki hafif de bir yağmur olduğunu söylediler. Tabii ki gün boyunca da yağmurun olabileceğini, devam edebileceğini ama şiddeti tabii ki ne ölçüde olacak? Bunun tabii ki tam olarak tahminsel anlamda sadece bir bölümünü söyleyebiliyoruz. Neler olacak, neler gerçekleşecek derseniz onu gün boyunca Ankara'da yaşayanlar orada isteyecekler. Tabii ki yarış saatine kadar bu yağmur şiddetini artırması halinde birinci altıdan itibaren, yani saatler 14'ü gösterdiğinden sonra belki de komiserler kuralı ani bir kararla çim pist yarışlarını kum piste de alabilirler. Ama normal yağış olursa, yani 5'in üzerine geçmezse çim pistin ağırlığı, ağır pistlerde yine yarışlar yine bugün koşulur. Ama dediğim gibi özellikle ikinci altılıyı Yatırmadan önce bence son ana kadar bekleyip olası bir değişiklik olabilir Ankara'da. Bunun hatırlatmasını yapayım çünkü gün boyu yağış bekleniyor. Yağışın şiddetli olması da bir olası. Dikkat edelim, bekleyelim. Zaten artık elinizdeki telefona çok rahat da hemen girdiğiniz zaman TJK'nın internet sitesinde bütün bilgileri orada anında görebiliyorsunuz. Pist değişiklikleri, çıkan atlar, jokey değişiklikleri. Tabii ki pistlerin değiştiği bir anda bazı isimlerin de hemen tabii ki ilgileri, özellikle mesela çim piste koşuyorsa o yarışı bekliyorlar. Kum pist performansının düşük olduğu safkanlarında doğal olarak hakları oluyor. Yarıştan silme hakları oluyor. Tabii ki bu silmeler de büyük ölçüde kafalarda tabii çok ciddi anlamda sorular da getiriyor. Hangi anlamda? İşte favori isimler çıkıyor. Tabii ki düşünün o ayakta 3 isim mesela favori hanesinde görülüyor. Üçünün birden silindiğini düşünün. Geriye kalan isimlerde bir de pist değişikliğiyle beraber enteresan bir isim devreye girmesi, dediğim gibi yarış ikramiyesinde çok farklı noktalara taşıyabiliyor. Dikkatli oynayalım. Özellikle bu konulara çok dikkat edelim. Son ana kadar bekleyelim diyorum. Ama tabii ki bugün yine biz elimizdeki şu anki mevcut bilgilerle bugünkü yorumlarımıza geçip sizlere tabii ki olası yine pist değişikliğini de düşünerek bazı isimlerin de altını çizmek istiyorum ama ben yine kafamda, kurgumda iki banko, özellikle iki altılıda oluşturdum ki iki altının, iki bankonun bile artık yeterli olmadığının zaten yarışlar bittikten sonra, sonuçlar geldikten sonra görebiliyoruz. Haklı olarak küçük ölçekli yarışseverler bu konuda çok ciddi anlamda muzdaripler. Karşılaştığımız zaman veya sosyal medya hesabında bana yazdıklarında bu konuyu dile getirmemi istiyorlar. Tabii ki ben yetkili merci değilim. Ancak sizlerin sözcüsü olabilirim. Sonuçta bu kararları biliyorsunuz. Türkiye Jokey Kulübü başta sevgili Serdar Azalı Başkan ve Yönetim Kurulu kararlara imza atıyor. Bununla ilgili işte biliyorsunuz yine bir üzücü haber dün sizlerle paylaşmıştım. Cumartesi'den itibaren de altılı ganyan 40 kuruştan 50 kuruşa, sanıyorum üçlü ganyan da 1 liraydı, 1.25 civarı, işte 70 olanlar 80 kuruşa, yine 50 kuruş olan beşli ganyan galiba 50 kuruştu, 60-65 kuruş gibi o da bir zam görecek. Yani kolay değil. Özellikle ekonomik anlamda bu kadar sıkıntının yaşandığı ülkemizde bu zamların da özellikle yarış severleri tabii ki biraz da üzdüğünü söylemek mümkün. Ben dediğim gibi sonuçta onların sorunlarını çözebilecek merci değilim. Ancak sorunlarını da buradan onların sözcüsü olarak yönetim kuruluna, başkanımıza söyleyebilirim buradan. Tabii ki bunu ne kadar değerlendirirler, ne kadar ciddiye alırlar. Tabii ki onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama muhtemelen tabii ki onlar da artan maliyetlerden dolayı kulüp olarak onlar da sıkıntı yaşıyorlardı. Çünkü yarış ikramiyelerinin yükselmesi, Birçok bir takım nedenler. Bunlar da tabii ki böyle bir karar almak belki durumunda zorunlu olarak böyle bir durumda kalıyorlar. Herkes haklı baktığın zaman, nereden baktığınıza bağlı. Herkes haklı yani sonuç itibariyle. Onun için de artık dediğim gibi 50 kuruşluk birim fiyatının da çok ciddi bir, bunu hep birlikte gözlemleyip göreceğiz sevgili severler. Bugün Ankara'da programın başında açılışta 21 derecelik bir ısı ki yağmurun özellikle havanın kapalı olması biraz daha alt seviyelerde ısının hissedildiğini düşünüyorum. 19-18 derece olarak. Bu da Ankara adına soğuk. Ankara'da yarış çekecek sevgili severler üzerlerine biraz kalın giysiler alırlarsa en azından orada biraz Ankara'nın dışında kalıyor. Sincan'a çok yakın. Batıkent'i biraz geçtikten sonra Sincan'la Batıkent arasında hipodromumuz 75. yıl Ankara Hipodromu. Açılış günü oradaydım. Daha sonraki yıllarda da gittim. Çok da güzel, keyifli ki her geçen gün özellikle çevrenin düzenlenmesi, çevredeki tek ve boş alanların da olmasıyla çok da güzel bir konuma geldi. İşte orada Eryaman diye bir semt var yine diğer tarafta. Eryaman'ın da tabii ki gelişmesi, Eryaman'a aynı zamanda stat yapıldı biliyorsunuz. Bugün Ankara takımları da maçlarını Eryaman stadı. Yani bölge doldu. Çok da keyifli bir hale geldi. Çok Ankara'nın dışında ilk dönem kalan yer şimdi sanki Ankara'nın içinde bir parçası oldu diye düşünüyorum. Tabii ki zamanda mevcut en uygun alan orasıydı. O alana inşa edildi Ankara Hipodromu. Daha önce biliyorsunuz merkezdeydi. Yani Ankara'yı bilenler Ankara Garı'nın hemen ilerisinde sağ taraftaydı. Yanında da 19 Mayıs Stadyumu. Baktığım zaman biraz ileride Gençlik Parkı. Biraz da o dönemler garajda tam hipodromun karşısındaydı. Çok merkezli. Ulus Parkı, Ulus'a çok yakındı. Gençlik Parkı'na çok yakın, merkezdeydi. 78 yılı yanılmıyorsam son Gazi orada koşulduğunda Cihangir Harmony kazanmıştı Süleyman abiyle, Süleyman Aktı'yla. O günden sonra da bir karar alındı. Yaklaşık 20 yılın üzerinde de Ankara'da yarışlar olmadı. Tabii ki özellikle klasik yarışlar Ankara Hipodromu kapanması İstanbul'a taşındı. Uzun yıllarda 75. yıl hipodromu yapılana kadar da yarışlar İstanbul'da oldu. Zaten o zamanlarda Adana, Ankara ve İzmir yarışları İstanbul'la birlikte 4 ildeydi. Ankara'nın kapanması 3 ile döndü ama sonraki yıllarda tabii ki buna Kocaeli, işte Diyarbakır, Elazığ, Urfa, işte ne bileyim birçok illerde, Antalya tabii ki son yıllarda 10-11 civarında bir şu anda hipodromla faaliyet gösteriyoruz ama bu arada en son olarak da şunu hatırlatayım. Tabii ki karşılaştığımız Karadeniz bölgesindeki insanlar, Karadeniz bölgesi hariç hemen hemen her bölgede hipodrom olduğunu, artık oranın da bir hipodromu hak ettiğini söylüyorlar, konuşuyorlar. Bence de en azından Samsun ili bana göre çok Karadeniz için, yani hipodrom için uygun bir alan diye düşünüyorum. Bakalım yetkililer ileriki yıllarda tabii ki bir takım bütçeleri de böyle bir değerlendirip böyle bir oylama da yapılabilir. Tarım Bakanlığı'nı da istişare ettikten sonra Böyle bir hipodrom Karadeniz'de de inşa edebilirler. Orası da artık tabii ki orada da yarışseverler var. Onlar da haklı olarak yarışları canlı olarak izlemek istiyorlar. Onların da hakkı. Bakalım böyle bir karar gelecek mi? Muhtemelen gelir ama bu hangi yıl olur? Tabii ki onu kestirmek şu an için mümkün değil. Evet, 9 koşulu Ankara programı. Ankara'da havanın şu anda kapalı. Zaman zaman yağış olduğunu ama gün boyunca yağmurun devam edeceğini ama bunun şiddetinin ne ölçüde olacağı konusunda şu anda herhangi bir net bilgi veremiyorum. Son ana kadar bekleyelim, özellikle ikinci haftaya kadar yağmurun şiddeti artırması birçok çim yarışında bir anda kum pist alınmasına neden oluyor. 5'in üzeri olunca alınıyor. Ama 4 kusur seviyelerde olursa da ağır da olsa çim pistte gerçekleşecek yarışlar. Bunun hatırlatması yapalım. Şu an için çok iyi değil. Herhangi bir çıkarıntımız bilgi anlamında bize ulaşmadı ama ilerleyen dakikalarda dedim, bu bilgileri rahatlıkla TJK'nın internet sitesine girip bakıp öğrenebilirsiniz. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim bugün Ankara'da birinci koşu altılı ganyanın birinci altında aynı zamanda birinci ayağını oluşturuyor. Handikap 14 seviye severler. 3 yaşlı İngilizlerin 2 metrelik uzun mesafeli kum pistte koşulacak yarışında tam 8 isim birincilik mücadelesi verecek ki ben son yarışında son ayaktaydı biliyorsunuz. Net olarak banko olarak hakkımı bu isimden yana kullanmıştım. Beni yanıltmadı. Bu isim kim? Bugün yine tekrar start alıyor. Aynı formun devam ettiren 7 numara El King normal şartlarda sevdiği pist mesafede kazanmaya yine en yakın isim görünüyor. Bir isim Ankara'daki arkadaşlarımız İdman Pist'teki genel görüntüsünü çok beğendiklerini, bu isimde 1 numaralı Kapo, isterseniz dilerseniz bu isimde 7 numaralı El King ile birlikte değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler. Gün ikinci koşusu birinci altın aynı zamanda ikinci ayağı sevgili severler. Yine satış bir koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1600 metrelik çim piste koşulması düşünülen yarış. Dediğim gibi ilerleyen dakikalarda olası dişler olabilir. Dikkat diyelim. Tam 11 ismin birincilik mücadelesine sahne alacak ki bu koşuda 4 numaralı Sol Nasente baktığımız zaman bugün için birinciye çok yakın görülüyor. İdman pistteki genel görüntüsü bu yarış için yapmış olduğu galopları hepsi yeterli. Ekibimizden de tam not alan 4 numaralı Sol Nasente bugün sizlere önereceğimiz en şanslı isim olacak birinci altının ikinci ayağında. Rakip noktasında bir isim var. Bu isim de 5 numaralı For My Son. Dileyen isteyenler bu ikiliyle de bu ayağı değerlendirip geçebilirler. 2 at 2 at geçtik iki ayağa. Üçüncü ayakları 3 isimle sınırlandırdım. Tabii ki tercih haklarını her zaman olduğu gibi siz sevgili severlere bırakıyoruz. Kafanızda kurunuzda farklı isimler varsa. Günün üçüncü koşusu birinci altının üçüncü ayağı şartlı 4 yaşlı Araplar 1200 metrelik çim pist yarışı. Çok da kısa mesafe sürat yarışları. Dikkatli oynanması gereken bir koşu. İri isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Ben öncelikle ilk şansı bugün için iyi koşmasını beklediğim 3 numaralı Lejyoner'le başlayıp daha sonra yine son yarışını çok da fazla ölçü almadım ki dördüncüsü çok da kötü değil ama ben daha iyi performans bekliyorum. Bugün için o patlamayı yapabilir. Bu isim 1 numaralı Son Silah sevgili severler. 3 numaralı Lejyoner, 1 numaralı Son Silah. Öncelikle ayrımsız altıgen kartlarında değerlendirsin dedikten sonra 2 numaralı Akınay, ben bu koşunun bir diğer şanslı ismi olarak önümüzde duruyor. Bu ismin de hatırlatmasını yapayım. Geniş altı oynayanlar, sürpriz sevenler bu isme de altıgen karttan da yer verebilirler. Evet, ilk 3 ayağın yorumunu Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşacak yarışlarda yaptık. Günün 4. koşusu, 1. altının 4. ayağı ama tabii ki merakla beklenen ikinci ayağında başlangıç ayağı olacak sevgili yarışseverler ki bu koşu gerçekten çok keyifli bir yarışta başlıyor. Dördüncü koşu handikap, koşu handikap 15 sevgili sever. 4 ve yukarı Arapların yine 1300 metre kum pistte koşulacak yarışında 11 isim birinci mücadelesi verecek ki ben bu koşuda sevgili severler ilk banko hakkımı burada kullandım ki bu isim son haftada müthiş performansa dikkat çeken 3 numaralı Rüzgar Kızı, etkili pilotu var. Çok da iyi bir durumda, iyi bir konumda olduğunu Ankara'daki arkadaşımız bana iletti. Genel görüntüsüyle bugün yarışında yarış şansı yaşamazsa, iyi bir start alması halinde yine trafik sorunu yaşamazsa kazanmasını beklediğimiz isim olarak ikinci altının başlangıç ayında 3 numaralı Rüzgar Kızı deyip noktayı koymak istiyorum. Çünkü farklı isimlerle kafanızda karıştırmak istemiyorum. Her zaman bankonun yanında farklı isimler asla asla telaffuz etmiyorum biliyorsunuz. Geldik günün 5. koşusuna sevgili severler. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre için kısa koşulacak yarışında 14 isim meydana veda etmek için mücadele edecek ki çok zorlu bir yarış bekliyor bizleri. İkinci altının ikinci ayağında, birinci altında, beşinci ayağında. İlk tercihim 8 numara My Charlie olacak sevgili severler. Gerçekten her geçen gün artan formu ile bu isim baktığımız zaman bugün için favori olmayı hak ediyor son performansı ile. Yine 4 numaralı Hadi Beraber'in de ben bugün için yine etkili olmasını bekliyorum. Her geçen gün artan form ile bugün için ikinci sıraya bu ismi taşıdım. Daha sonra üçüncü sıradan 6 numaralı Maximus Power bir diğer yine şanslı isim olarak karşımıza geliyor. Üçüncü sıradan bu ismi değerlendirebilirsiniz. İki de sürpriz şansı olan isim var. Bunlardan bir tanesi 5 numaralı Jean Aqua ve bir diğeri de sevgili severler 9 numaralı Ocean Empire. Dileyen isteyenler bu ikiliyi de geniş altı karttan da değerlendirebilirler. Ama öncelikli tercihim 8 numaralı My Charlie, 4 numaralı Hadi Beraber ve 6 numaralı Maximus Power olacak. Bunların da altını çizeyim. Küçük ölçekli altı oynayan sevgili severlere öncelikle bu ismi değerlendirmelerini rica edeceğim. Diğer geriye kalan 5 ve 9 nolu safkanları da dileyen isteyenler yine bu ayakta değerlendirebilirler. Günün 6. koşusu 1. altında aynı zamanda sevgili yarışseverler final ayağı ama ikinci altında tabii ki 3. ayağı olacak gün 6. koşusu. Bir bankomda bu koşuda gelecek sevgili severler. Bu bankomda ağır kilosuna rağmen bu koşuda start alan sevgili severler 4 yukarı Arapların tabii ki yarışı 1400 metre kum pistte koşulacak yarışta 9 isim mücadele edecek. Bir isim bana göre bugün için favori olmayı fazlasıyla hak ediyor. Bu isim kim? Bu isim 1 numaralı Tunça. Tunça ilgileri biliyorsunuz 60 kilo bisiklet belki ilk bakışta dezavantaj gibi görünüyor ama safkanlarına o kadar çok güveniyorlar ki apranti indirim hakkını kullanmamışlar. Bir apranti bindirip en azından 4 kiloluk bir artı avantaj elde edip 58 kiloda startları verirlerdi. 62 kiloluk bisikletle, jokeyle çok güvendikleri için tercihlerini yapmışlar. Bu öncelikle tabii ki benim için önemli bir done. Ben de buradan yola çıkarak tabii ki Safkan'ı iyi tanıyan Ahmet Çelik de bugün için Mino Tunça'nın kazanıp sevgili severler. Kazanmasını bekliyorum. Günün ikinci banko ismi olarak da ikinci altının sevgili severler, üçüncü ayında bu ismi yazmanızı sizlerden önereceğim altıgen kartlarınıza. Evet sevgili severler, geldik. Tabii ki günün 7. koşusu sevgili severler. Günün 7. koşusu da aynı zamanda altılı ganyan ikinci altında dördüncü ayağını teşkil ediyor. Handikap bir koşu. Handikap 17, 3 ve yukarı İngilizlerin sevgili severler. 1400 metre için piste koşulacak yarışında 7 isim birinci mücadelesi verecek. 3 isim sizlerle paylaşmak istiyorum bu koşuda. Bunların başında 4 numaralı Mesmerizet geliyor sevgili yarışseverler. Her geçen gün artan formuyla 4 numaralı Mesmerizet'in ben bugün etkili olmasını bekliyorum. Rakip noktasında 2 numaralı Lucky Storm'un da bugün ben yine çok şanslı olmasını düşünüyorum. Çok şanslı olacağını düşünüyorum. İkinci sıraya da 2 numaralı Lucky Storm'u taşıyabiliriz. Son olarak yine bu koşunun bir diğer şanslı ismi de 5 numaralı Gallo Sandy görünüyor. 3 isim bana göre fazlasıyla bu ayak için yeterli görünüyor. Geldik günün 8. koşusuna, şartlı bir koşuyla devam edecek. İkinci altın 5. ayağa şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metre uzun mesafe için piste koşacak yarışında tam 6 isim birincilik mücadelesi verecek. Baktığımız zaman evet ön plana çıkan 5 numaralı Kajinal görünüyor ama bu ismin biraz eksik koşması halinde de diğer safkanların performansına yakın olmasından dolayı ben hepsi hakkımı bu yarışta kullanmak istiyorum. Hangi ismi dışarıda bıraksak o isim gelip yarışı kazanır. Çok da fazla risk etmek istemiyorum. İki tane banko çünkü önerdim. Dediğim gibi hepsi hakkımı da bu yarıştan yana kullandım. Günün 8. koşusu 2. altın 5. ayağında tüm koşan safkanları bence ayrımsız altın kartlarında değerlendirmesi sizlerden özellikle rica ediyorum sevgili yarışseverler. Geldik 9. koşu, günün 9. koşu Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre için piste koşulacak yarışı. Yine 14 isim bugün bu önemli koşuda meydana veda etmek için mücadele edecek. Tabii ki işleri kolay mı? Zor ki bugün için baktığımız zaman son ayakta birçok isim bugün kazanma noktasında yapmış oldukları, özellikle hafta içi yapmış olduğu galoplarla, koşmuş olduğu yarışlarla tecrübe kazandıkça tabii ki bir takım özellikleri ortaya çıkmaya başlıyor. Birçok ismin bugün kazanma noktası olduğunu görebiliyoruz. Birçok isim deyince tamamını tabii ki söylemek işin kolaycılığı. Ben tercihimi tabii ki 6 isimle sınırlandırdım.
Önceliğim bu koşuda 2 numaralı sevgili sever Gibgat olacak sevgili sever. Ben Gibgat'tan bugün 2 numaralı Gibgat'tan etkili 5 bekliyorum ki yapmış olduğu galobu oldukça iyi görüntü verdi. İdman pistteki son görüntülerini de seyredince bu isimden yana öncelikli tercihimi kullandım. Daha sonra 10 numaralı You Are Just Finish bir diğer şanslı isim olarak yine sizlere önereceğim. İkinci sıradan önereceğim bir isim. Daha sonra 4 numaralı Demilton Man sevgili severler. Bu koşunun bir diğer şanslı ismi. Yine 1 numara Fast Man bir diğer şanslı isim olarak karşımda duruyor. İki de sürpriz isim var sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi 5 numaralı Derko, bir diğeri de 8 numaralı Şah Baba. Bu koşuyu biraz geniş tuttum ama son ayak tabii ki buraya kadar gelip son ayakta kaybetmek istemeyenler için de bu sıralamanın fazlasıyla yeterli olacağını düşünüyorum. Ama hep yorumlarımı yaptıktan sonra bir şeyin de özellikle altını istiyorum. Bizler 9 koşu, 2 altılar 9 koşu, diğer 9 koşunun altındaki olan tek altılarda özellikle tabii ki genel anlamda form itibariyle idman pisti genel görüntülerine sizlere ve son koştu yarışları da tabii baz alarak bir değerlendirme yapıyoruz. Zaman zaman bu isimlerin dışında farklı isimler devreye girip sürprizler olabiliyor. Kurgunuzda kafanızda o isimler varsa lütfen vazgeçmeyin. Bizler o isimden hiç bahsetmiyorsak bile asla ve asla o gün için gelmeyecekler, kazanmayacaklar anlamı taşımıyor. Bunun altını özellikle istiyorum. Siz o gün tutmuş olduğunuz isimle yazarsanız o gün çok değerli olur sizin adınıza kazandıkları zaman. Çünkü ikramiye çok yüksek gelişecektir. Bunu da hatırlatmasını sizlerle bir kez daha paylaşmış olayım sevgili severler. Programımızın bu bölümü biliyorsunuz her zaman olduğu gibi ekranlara tabii ki panomuzu getiriyoruz. Bugün yönetmen koltuğunda sevgili Yağız var. Yağız'dan rica edelim panomuza getirsin sevgili severler panomuza. Geldi şu anda hemen anında. Tabii ki bu pano tek bir altının panosu. Bu da ikinci altının panosu. Ama ben birinci altılıyı ekran başına belki yeni geçen sevgili severler onlar adına bir kez daha tekrarlayayım. Birinci, ikinci koşunun sıralamasını yapayım ki birinci ayakta birinci altın birinci ayağı. 7 numara Elking son koşusunda bank olarak önermiştim. Beni yanıltmadı, kazandı o gün için. Yine bugün için rakip noktasında bir rakip var. O da 1 numara Kapo. Dileyenler yine 7 numara Elking'i tek bırakabilirler. İsteyenler de 1 numara Kapo'yu da yine değerlendirebilirler. Yine ikinci koşu, birinci altın ikinci ayında 4 numara Sol Nasante'nin ben bugün etkili 5 koşmasını bekliyorum. 5 numara Formaysan'ın da rakip olacağını düşünüyorum. İkinci ayakta da birinci altın ikinci ayında da bu ikili yeterli görünüyor. Gün üçüncü koşu birinci altın üçüncü ayında 3 numara Lejyoner, daha sonra son numara, son silah 1 numaralı ve dileyenler geniş altı oyunu 2 numara Kınay'ı da yine bu ikilinin yanına ilave edebilirler. İlk 3 ayağın yorumunu yaptık. Şimdi dönüyoruz, ekranlarda panomuz görülüyor. Bu pano İkinci altının panosu. Dördüncü koşu altı ayında aynı zamanda birinci aya. Ben banko hakkımı, riskimi burada kullandım. 3 numara Rüzgar Kızı İdman pistteki genel görünüşte bugün kazanmaya çok yakın görünüyor. Ben eşine yarış şansı yaşamazsa bu isminden net bir yarış bekliyorum, kazanmasını bekliyorum. Mesela günün en sağlam bankosu olarak bu ismi önerdikten sonra geçiyorum panomuza ikinci aya. İkinci ayakta sıralamamızda 5 isim var. Önceliğim 8 numaralı My Charlie sevgili severler. Sizlerle paylaşacağım. Rakip noktasında 4 numaralı Hadi beraber ikinci sıraya taşıdım. Panoda görüldüğü gibi. Daha sonra 6 numaralı Maximus Power 3. sıradan size önereceğim bir diğer isim. Daha sonra 5 numaralı Jean Aqua ve son olarak da 9 numaralı Ocean Empire bu koşunun diğer şanslı isimleri. 8, 4, 6, 5, 9 sıralaması ikinci altın ikinci ay için bana göre fazlasıyla yeterli görünüyor. Günün 3. ay, ikinci altı, üçüncü ayında ikinci banko hakkımı da bu yarıştan yana kullandım. Sebeplerini söyledim. Gene bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Bu isim kim? 1 numaralı Tunç Dağ görüldüğü gibi ekranları panomuzda. İlgileri Safkan'a çok güveniyorlar. 62 kilo biraz siklet dezavantaj gibi görünse de bu yarışta da Ahmet Çelik'le devam etmeyi düşündüler ki isteseler de 4 kilo avantajı Atlantik'ten yana kullanıp 58 kiloda koşabilirlerdi. Bu da Safkan'a ne kadar çok güvendiklerini gösteriyor. Ben de bu mantıkla hareket ederek etkili pilotuyla 1 numara Tunç Dağı günün ikinci altının 3. ayında sizlere günün en sağlam ikinci bankosu olarak önermek istediğimi ve bunun da altını özellikle çizerek bir diğer koşuya geçiyorum panomuzda. Dördüncü ayakta yine sıralamamızda 3 isim yer alıyor. Bunların başında 4 numaralı Mesmerize sevgili severler. Ben bugün bu isimden net bir yarış bekliyorum. Rakip noktası 2 numaralı Lucky Storm'un yine bugün için iyi koşmasını beklediğim bir diğer şanslı isim olarak ikinci sıradan bu ismi sizlere önerdikten sonra son olarak 5 numaralı Gallios sende deyip bu ayağa da noktayı koyuyorum sevgili yarışseverler. İki banko vermiştim. Baktığımız zaman 5. ayak panomuzda görüldüğü gibi günün bana göre en zor koşusu gibi görünüyor. Hangi isim dışarıda bıraksın o isim gelir ki zaten toplamda bu ayakta seviyesi 6 isim mücadele edecek. Ben hepsi hakkımı bu yarışta kullandım ama tercih kafanızda eğer bir tercihiniz varsa risk alıp 3. banko olarak yazabilirsiniz. 2 tane tercihiniz varsa 2 ismi hatta 3 ismi indirebilirsiniz dediğim gibi ama ben hangi ismi dışarıda bıraksak performans olarak bilme çok yakın olan bir isimden birisi gelip kazanırsa kaybetmeye de sebep olabilir. Riski almadım. Hepsini deyip bir diğer ayak son ayağa geçiyorum sevgili severler. Panomuza gördüğü gibi son ayakta 6 isim sizlere önereceğim ki bunların başında 2 numara Give God geliyor. Ben bu ismin özellikle yapmış olduğu son galobunda çok açıkçası gördüm. Pırıl pırıl görüntüsüyle bugün kazanmaya çok yakın. Öncelikle bu isim dedikten sonra rakip noktasına ilk tercihim 10 numaralı sevgili severler You Are Just Finish olacak. Ben bu isimden de bugün yine etkili bir yarış bekliyorum. Üçüncü sıradan 4 numaralı Demilton Man sevgili severler. Bir diğer şanslı isim olarak sizlere önereceğim.
Üçüncü sırada önereceğim bir safkan olacak. Daha sonra 1 numara Fesmen dördüncü sıradan size önereceğim bir diğer şanslı safkan olup son olarak iki isim var sürpriz hanesinde. Bunlardan bir tanesi 5 numaralı Derko, diğeri de 8 numaralı Şah Baba. Bu isimlerle altlıya son ayağı noktayı koyabiliriz. Ama her zaman söylüyorum, farklı isimler kurgunuzda varsa bunlar da bu yapmış olduğum yorumların içine ilave edebilirsiniz. Hatta risk alıp bizlerin sizlere hiç önermediği, hiç isimden bahsettiğim isim varsa bunu da risk edip bankoda yazabilirsiniz. Altılı, çünkü böyle bir oyun, böyle bir mantık, bazen mantığın dışına çıkan hiç hesaplı olmayan isimlerin devreye girmesi işte ikramiyeleri farklı boyutlara götürüyor. Biliyorsunuz eskiden, şu anda pek rastlamıyoruz ama o kadar çok devir altları oluyordu ki onlar artık zaman zaman tabii ki devir altılarını rastlayacağız. Bunlarla karşılaşacağız ama eskisi kadar çok fazla öyle devir yarışları olmuyor, devir altıları olmuyor. Bakalım bu sene özellikle uzun soluklu İstanbul sezonunda, Ankara sezonunda, İzmir sezonunda böyle altılarda, Adana sezonunda karşılaşacak mıyız? Bunların hepsini de tabii zaman içinde yarışları seyredince görüp yaşayacağız. Evet sevgili severler, her zaman olduğu gibi bugün de programımızın sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Yağız vardı. Bize her programda yardımcı oluyor, bizi sizlerle buluşturuyor. Kendisine yapmış olduğu emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine Yeni Gün'ün internet sitesinde yorumlarımızı oraya taşıyan sevgili Bilge'ye çok teşekkür ediyorum. O da katkı veriyor bizlere. Yine uzun zamandır bize yardımcı olan program öncesinde selamlaştık. Ben de uzun zamandır görmüyordum Nedim'e de verdiği katkılardan zaman zaman hemen yine sorun olursa da devreye girip katkı yapıyor. Nedim'e de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tabii burada da mutfakta Yeni Günü sayfalarını, yarınki haberleri taşımak için ciddi bir genç ordu var. Enerjik bir kadro var. Onlar da emeklerinden dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Yarın İzmir'de ve ülkede siyaset, spor, ekonomi anlamında ne varsa gündemde onları hepsini sayfadan taşıyacaklar. Şu anda harıl harıl çalışıyorlar. 5-6 dolaylarında da artık sayfalar bitip yavaş yavaş matbaaya yolculuk olur diye düşünüyorum ve hepsine de çalışma hayatlarında başarılar diliyorum. Hepsine de katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Evet, bugünlük programımızın da yavaş yavaş sonuna geldik. Yarın biliyorsunuz yarışların adresi İstanbul Veliefendi'de koşulacak yarışlar. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot.